Evet arkadaşlar merhaba. Bugün kapibara defteri yapıyoruz. Böyle çiziyoruz. Kesiyoruz. Evet kestik. Bakın böyle ayrılıyor. Şimdi katlıyoruz. Evet arkadaşlar böyle oldu. Şimdi ben bunları eşitleyip geliyorum çünkü böyle. Evet arkadaşlar eşitledik. Böyle oldu. Şimdi ilk büyük kapağını çiziyoruz arkadaşlar. Sonra da havuz yapacağız. Şimdi 3, 2. Evet arkadaşlar böyle oldu. Kapibara çıkıyor. Şöyle açalım. Bakın arkadaşlar şurası boya olduğu için üstüne yeni bir katman yapıştıracağız. Hemen geliyor. Evet arkadaşlar yaptım. İlk önce kapibaramızı çıkarıyoruz. Evet böyle olmuştu kapibaramız da. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi kapibarayı hazırlıyoruz. Şöyle bunların arkalarına bir de yapıştırıcı da süreceğiz arkadaşlar. İşte böyle ben yapıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar böyle. Arkadaşlarıyla gidiyor bu arada. Böyle arkadaşlar. Bunlar süs bu arada üstündekiler. Arkadaşlar evet şimdi diğer odaya geçelim. Evet arkadaşlar şimdi kapibaramızı çıkaralım. Ay. Şimdi az önce havuzda yüzdü. Şimdi ise yıkanması gerekiyor. Allah. Abo. Evet arkadaşlar yaptık. Şöyle şurada dursun bir köpük. Şimdi kapibaramızı sokuyoruz. Sokalım. Şimdi sokuyorum hemen. Evet arkadaşlar şimdi şampuanımızı dökelim. Çık çık köpürdü. Evet şimdi diğerini de yapacağız. Evet diğerini yapıp Evet arkadaşlar diğerini yapamıyoruz çünkü videonun süresi bitiyor. O yüzden ikinci partta yapıyoruz üçüncü odayı. Görüşürüz balım. Öptüm.